Allah'ına kurban kardeşim, canım ciğerim. Valla kuta seni
Bir dakika bakayım. Arkadaşlar ben bu gece yayını uzatma veriyorum. Uzatma veriyorum yayına.
sen.
Uzatma uzatma.
Uzatmaları oynayacağız. İnal abi bazı Allah Allah.
Şimdi sen şimdi bir dakika.
Hele gel, gel Kur'an çok zevkli oluyor. Bir el daha tak, tamam ben gideyim. Başlayalım.
Sadece gözlük yarışı. Sonra ben gideceğim.
Gözlük yarışı mı?
Sadece gözlük.
Sadece gözlük arkadaşlar. Sadece gözlük atıyoruz. Abi gözlük. Bin bu atı.
Hadi benim bir,
Ama nereden anlayacağım?
iki,
Aa iki oldu bu.
üç,
Bazı Nimur hocam bir.
dört,
Hani dört? Biz niye görmüyor dörtü beşi?
beş. Sende bakta kalmış. Altı abim teşekkür ederim.
Bazı Nimur iki.
Yedi,
İnal abi sağ ol üç. Bu nasıl yedi oldu?
sekiz. Furkan sende gözükmüyor dokuz,
İnal abi dört. Beş.
on,
Onur abi altı.
on bir, on iki,
Nasıl? <laughs> Gitmiyor bu ne yapıyor?
on üç. Furkan seninkinde gözükmüyor. On dört. Abi kısır.
Biraz puanın bir kere yok daha.
Sende gözükmüyor. On beş. Ayol yetişemiyorum. Dur beni konuşturma. On altı,
Bazı Nimur abi eyvallah abi o teşekkür ettim.
on yedi, on sekiz, on dokuz,
Dokuz. On. Kralına eyvallah abi on bir. Oo.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
On iki.
Harbiden la boşu boşuna niye öyle yapıyorum?
On üç.
Benim belim ağrıyacak.
On dört. Ne oldu şimdi bu? <laughs> On beş. On altı. Bırak gözlük sayılmaz ki zaten. Ne, nereye kadar sayıyor bunu? Nasıl olacak bu? on yedi, on sekiz.
yirmi, yirmi, yirmi iki. Böyle olmuyor kral. Bu kabul olmuyor.
Niye kabul olmuyor? Tamam puana dönder, puana. Puana dönder. Bırak gözlüğü peşini.
Gitti manaksa sekiz sıfır.
Kralına eyvallah yok. Yusuf abi herkesi kesesine bereket. Bazı
sekiz sıfır öne geçtin. Yeter beni yendin, ben gideyim, ben gideyim birkaç kara alacağım ya.
<laughs> Tamam git git.
Ben, ben gidiyorum. E, benimkiler karı istiyor diyor abi, e, sahura az kaldı, o yüzden bir duşa girelim.
Bak. Ben gideyim şey yapacağım.
Furkan.
Az önce beni çok pis yendi.
Furkan.
Ha. Ben gidip ona bir tur atayım.
E, benim
Ne oldu lan? Eyvah eyvah.
Ne oldu ya?
Geri dönüş mü?
Aha geldi geldi arkadaşlar geliyor. Kralına eyvallah yok canım abim benim. Allah'ına kurban.
Yoksa.
Abi hadi geçiyor geçiyor.
Furkan. Ben gidiyorum Manita, sen beni yendin, ben gideyim gideyim.
Tamam git git. Git bizi yenmeden.
Ben gideyim.
<laughs> Yenmişken.
Benim, benimkiler, benim, benimkiler.
Artı daha ben de gideceğim kız abi. On, o, az önce beni yendi, ben de onu yeneceğim. Az önce beni yok.
Benimkiler, benimkiler diyor ki, ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Benimkiler diyor abi sahura az kalmış, birilerini al da sahurdan önce duşa girelim.
Bak bro. Ne yapak? Mur hoca.
Diyor birilerini al da sahurdan önce bir duşa girelim, bir keyfimiz yerine gelsin.
Arkadaşlar gerçekten de ikinci olmaya çok az kalmış ha. doksan, on, on beş K. İki hata ikinci. İki hata Aydaş'ı geçiyor.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.